Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konya'dan herkese selamlar olsun. Bugün bugün keşlekmek yapacağız nasip olursa. Zarife Hanım işin başına geçtik. Ondan sonra kimi yerde börek, saç böreği derler, kimi yerde çörek derler, işte kimi yerde keşlekmek derler.
Unumu önceledim.
Kimi peynirlidir işte. Herkes değişik bir şey söyler. Biz köy hayatı, köy düzeni, keşlekmek deriz. Ee, keşlekmek yapacağız tavada. Tabi sacımız olmadığı için dairede. Evet, hamur işinden başladık.
Bismillah. Bir daha bismillah.
Şimdi bunların içine maya, maya, un, tuz, su.
Ben azıcık bir maya koyuyorum. Tuz, su. Evet, başka bir şey yok.
Hamur yoğrulacak.
Hı hı.
Ondan sonra hamurun olmasını, kabarmasını bekleyeceğiz.
Yok, bu çok kabarmaya da gerek yok öbürleri gibi bu. Çok kabarmasına da gerek yok.
Evet arkadaşlar.
Ay.
Evet arkadaşlar. Hamurun artık son aşamasına gelindi.
Elime bulaşmıyor.
Hmm, yapışmıyor eline bak.
Bak maşallah.
Onda güzelmiş ama.
Çok güzelmiş bu.
Sevgili dostlar, YouTube arkadaşlarım, seyircilerim, abone olmayanlar varsa abone olarak destek verebilirsiniz.
Evet, hamurumuz yoğurma işlemi tamamdır. Bundan sonra aşaması beklemedi. Ee, hamur mayalandığı zaman, kabarma yaptığı zaman e, oklavayla açması, yani keşli ekmek yapımına başlayacağız. İnşallah bakalım tereyağlı.
Bu çok kabarmasa da oluyor.
Hmm. Arkadaşlar keşli ekmeğimizin üç tane büyük soğan, bir demet maydanoz ve içine keşini ve pul biberini atacağız. Karıştıracağız. Güzel bir tavada keşli ekmek çıkaracağız. İnşallah nasip olursa. Oldukça ince doğranıyor soğanlarımızı. Soğan doğradım. Sıra maydanoz sıra geldi.
Evet arkadaşlar, maydanozumuzu da doğradık. Şimdi içine keş koyacağız. Bazı yerde keşi lor derler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi peynirimizi atıyoruz. Şimdi bunu ufalayacağız, karıştıracağız güzelce de. Evet arkadaşlar, hazırdır. Biraz sonra da yapma geçeceğiz. Evet arkadaşlar, hazırladım.
Şu hafif acı.
Evet, acı pul biber.
Bu biraz acı. Biraz da normal kırmızı koyacağım.
Kırmızı biberini de koyacağız. Toz biber, tuzunu da at. Nasıl güzel bir karıştıralım. Hepsi birbirine girsin artık. İçimiz hazır arkadaşlar. Keşli ekmeğimizin içi hazır. Maydanoz, soğan, peynir, lor peynir diyelim.
Yağın içine mi koyacağım dışına?
Veya keş diyelim. Keş, biz keşli ekmek deriz. Ondan sonra da bir de tereyağlı olacak tabi. Pişince üzerine tereyağı da sürülecek. Oh, mis gibi. Hakkınızda helal edin bu arada tabi.
Bezelerimiz düzülüyor. Kolay gelsin Zarife Hanım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bu ne yiyeceğiz? Keşlek ekmek.
Yapabilirsek keşli ekmek.
Hı. Yapabilirsek başladık, inşallah yapacağım.
İnşallah.
Bezelerimiz düzülüyor işte şu an. Evet, içimiz de burada. Tavamız da burada ısınıyor. İki yönlü tava, bazlama tavasında yaparız. Böyle. Böyle.
Hastalarıma Coleta öneriyorum. Böylece hastalar güvenle protezini kullanabiliyor. İnce ucu sayesinde en güçlü tutuşu sağlıyor. Böylece protez daha sabit kalıyor ve yemek parçaları araya kaçmıyor.
Ekmeklerimiz açılmaya başladı artık.
Altın paketlerde Corega Maksimum Tutuş serisi.
Isındı mı ki tavamız? Hı?
Bilmem, ısınmadıysa şurada biraz dursun.
Hı? Sen bir daha aç bakayım da. Ben bir daha aç bakalım.
Cımıcık aç tüpü. Cayır cayır yakma, kırmızı bir şey varsa.
Daha orada hamur var ya. Daha.
Var.
İşte senin koyamaman iyi değil yani.
Pişirmeye başladık. İlkinden. Eyleyici Zarif Hanım, pişirici benim. Arkadaşlar yine tereyağı dışa sürecektik ama yağını zeytinyağlı yaptık, içine koyduk. Ay maşallah vay. Ne güzel pişiyor. Çiçek gibi. He. Çiçek gibi pişiyor. Evet arkadaşlar. Ah, maşallah maşallah. Nazarımız değmesin inşallah. Çok güzel oldu gerçekten. Tamamdır. İkincisi geldi tavaya. Üst üste hepsini bir yıkayalım olmadı.
Yo yo.
Evet arkadaşlar. Bayağı bir uzun videomuz oldu. Şöyle göstereyim. Daha devamı var yapılacak. Arife Hanım işin başında tabii yine dediğimiz gibi. Şöyle yaptıklarımızı yine göstereyim. Bir yandan pişer, bir yandan pişirdiklerimiz var şöyle.
Sertleşmiş.
Çok güzel oldu. Nar gibi kızardılar keşli ekmeklerimiz. Ondan sonra çıtır çıtır. Bir yandan tavada yine pişmeye devam ediyor. Onu da şöyle değiştireyim, hatta ters çevireyim. Evet. Bir yandan da pişmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandırıyorum. Bir başka içerikte, bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, seyirde kalın arkadaşlar. Ee, abone olmayan seyircilerimizden de tabii abone olarak destek verirlerse sevinirim. Videolarımızı reklamlarla beraber izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Ee, Konya'dan herkese selam, saygı ve selamlarım olsun. Şen ailesi olarak. Bye.